Herkese günaydın. Bugün sabah erken saatlerde Başak Burcu'nun on bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşti. Her yeni ayda olduğu gibi bu yeni ayda da yeni başlangıçlar, yeni rutinler, yeni e, tohumlar ekmeye yeltendiğimiz, içimizde böyle kıpır kıpır kelebeklerin uçuştuğu bir durum söz konusu olabilir. Ancak bu yeni ayda Satürn karşıdan baktığı için o hemen böyle kelebekler kıpırdaşmayabilir. Biraz daha ne oluyoruz ya, hani işler ciddiye biniyor, motivasyonu da ön plana çıkabilir. Başak Burcu etkisiyle birlikte daha çok çalışma ortamı, iş hayatımız, günlük rutinlerimiz, sağlığımızla alakalı konulara odaklanma motivasyonumuz oldukça fazla yüksek ve Satürn karşıdan baktığı için bu dolunayda sorumluluklarımızla yüzleşebilme motivasyonumuz da artıyor açıkçası. Çalışmayanlar için yeni iş girişimleri söz konusu olabilirken devam eden çalışma hayatlarımızda ise yeni projeler üretebiliriz. Çalışmalarımıza daha böyle düzenli, daha disiplinli bir bakış açısı benimseyebiliriz. İş hayatlarımızda yeni projeler üretebilir, devam eden projelerimizde de yeni bakış açıları benimseyebiliriz. Mükemmeli aradığımız bir yeni ay söz konusu. En mükemmelini yapma isteğimiz oldukça fazla ön planda. Ancak burada hani elimizden geleni yapıp işin gölge etkisiyle birlikte takıntı tarafına geçmemeye, aşırı mükemmel olması için en ince ayrıntılara fazlasıyla de, detaylara odaklanırken burada gölge etkisiyle birlikte takıntılar ortaya çıkabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar o kadar takıntılı olmamaya, yeri geldiği kadar da akışına da bırakmayı öğrenmekte fayda var diyebilirim. Bu yeni ay ile birlikte tabii ki de kışlık hazırlıklarımıza da başlayabiliriz. Evlerin temizlenmesi, yiyecek anlamında kışlık hazırlıklar, konserveler yapılmaya başlanabilir. Ay fazıyla birlikte yeni bir şeyler başlatma motivasyonumuz oldukça fazla yüksek ve evet sorumluluklarımızın da farkına varıyoruz o Satürn açısıyla birlikte. Ancak gökyüzünde Mars Neptün'e zorlu açı etkisinde, yani enerjisel anlamda biraz dağınık hissediyoruz kendimizi. Motivasyonumuzu toparlamakta zorluk çekiyor olabiliriz. Ve burada hani gölge etkisiyle birlikte tembelliğe yatkınlık da hali söz konusu olabilir. Ancak dört Eylül itibariyle Mars Yengeç Burcu'ndaki yolculuğuna başlıyor. Çok güçlü bir konumda değil, üçlülüğünde ve düşük olduğu bir konumda olacak. Ancak yine de o Neptün'ün sis bulutu enerjisinden çıkmış olacak. Bir nebze olsun daha rahatlamış olacak diye, diye değerlendirebiliriz. Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki etkisiyle birlikte daha çok evimiz, ailemiz, yuvamız için efor harcadığımız bir sürece doğru adım atacağız diyebiliriz.